İsrail'in en büyük destekçisi Amerika Birleşik Devletleri Suriye'den çekiliyor mu? İsrail basını Amerikan askerlerinin Suriye'den çekilmeye hazırlandığını yazdı. Tel Aviv yönetiminin Türkiye'nin bölgede stratejik varlığını güçlendireceği korkusuyla bu hamleyi engellemeye çalıştığı belirtildi.
Amerikan askerleri Suriye'den çekilme hazırlığına başladı. Siyonistleri Türkiye korkusu sardı. İsrail merkezli Yediot Ahronot gazetesi ABD'nin bölgeden ayrılmak için harekete geçtiğini, Pentagon'un Tel Aviv yönetimine konuyla ilgili bilgi verdiğini öne sürdü. Türkiye'nin Suriye'deki hareket alanını genişleteceği gerekçesiyle gelişmeyi olumsuz karşılayan Netanyahu yönetiminin Amerikalıları vazgeçirmeye çalıştığı iddia edildi.
Şerê DAIŞ'ê de tune ye.
Haberde gelişmelerin İsrail güvenlik kurumlarını alarma geçirdiği, T-4 askeri üssüne yönelik saldırının Türk askerinin konuşlanacağı korkusuyla düzenlendiği belirtildi. İsmini vermek istemeyen iki Amerikalı yetkili çekilme planını onayladı. Suriye'deki asker sayısının 2000'den 1000'e düşürüleceği bilgisi verildi. İran'la gerilim sebebiyle tamamen çekilmenin ise şu an masada olmadığı vurgulandı. Trump, "Bu savaş bizim savaşımız değil" diyerek Suriye'den çekilme isteğini daha önce de belirtmişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.